Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, geçen haftalarda piyasalarda önemli olgular gerçekleşti. Önümüzdeki dönem açısından da bu olgular büyük kırılmalar yaratabilir. Şimdi öncelikle geçen haftalarda neler yaşandı bunlara bir bakalım. FED üyelerinden sert şahin açıklamalar geldi. Yani her FED üyesi ağzını açtığında neredeyse ortalığı kırıp geçiriyor. Ağız birliği etmişçesine çok sert açıklamalar yapıyorlar. Faizleri artıracaklarını, enflasyonun üstesinden gelmek için her şeyi yapacaklarını söylüyorlar. Yine diğer olgu İngiltere'de sterlinin çöküşünü yaşadık. Özellikle İngiltere hükümeti tarafında yapılan teşvikler sonrasında İngiltere'de sterlin çöktü ve çeşitli büyük finansal kuruluşlarının batma noktasına gelebileceği yönündeki durum karşısında İngiltere Merkez Bankası burada çok sert yükselen tahvillerde alım yaptı ve piyasaları bir şekilde dindirdi. Diğer olgu Avrupa'dan yine yüksek enflasyon rakamları geldi. OPEC'in ise petrol arzını kısması ve petrolde yeniden yükselişin olması, geçen hafta Amerika'dan gelen istihdam verileri, işsizlik oranının düşmemesi ve beklentilerin üzerinde gelen tarım dışı istihdam verileri piyasalar üzerinde ayrı bir gerginlik oluşturmuştu. Yine son olarak Ukrayna-Rusya arasındaki çatışmanın şiddetlenmesi, özellikle Kırım'da milyar dolarlık ve çok stratejik olan köprünün Ukrayna tarafından yıkılması ayrı bir kriz durumunu bize gösteriyor. Özellikle arkadaşlar burada Ukrayna'nın tek başına bu köprüyü yıkması elbette çok çok güç ve burada hem Avrupa'nın hem de Amerika'nın desteğini aldı. Bu yönüyle de önümüzdeki dönemde Rusya'dan buna yönelik sert adımlar atılabilir. Ve bu bölgede sene başında başlayan savaşın durmak bir tarafa gittikçe şiddet kazandığını bize gösteriyor. Özellikle enerji ve gıda fiyatları tarafındaki yükselişler burada enflasyon üzerinde baskıyı daha da arttıracak. Dünyanın enflasyonla mücadelesini güçlendirecek. Bu hafta küresel piyasalara damga vuracak gelişmelere baktığımızda IMF Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nda küresel büyüme tahminlerini açıklayacak. Kurum Temmuz ayında bu yıl ve 2023 yılı için küresel büyüme tahminlerini düşürmüştü. Çarşamba günü ise ABD Merkez Bankası'nın Eylül ayına ait toplantı tutanakları açıklanacak. Banka geçen ay politika faizinde 3. kez 75 baz puanlık artışa gitmiş ve sıkılaştırmaya devam edecekleri mesajını vermişti. Çarşamba günü ABD Merkez Bankası Fed'in Eylül ayına ait toplantı tutanakları açıklanacak. Hatırlayacağınız gibi Fed 3 toplantıdır 75 baz faiz artışı yapıyor.
13 Ekim Perşembe günü ise çok kritik bir tarih ve önemli bir kırılım daha yaratabilir piyasalarda. ABD Eylül ayı enflasyon verisi gelecek. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beklenti 8.1, önceki enflasyon ise 8.3 seviyesinde. Burada enflasyon beklentinin altında gelirse piyasalar için bir nefes olur, bir soluklanma olabilir. Özellikle beklentinin altında ve 8'in altına düşerse. Ama burada beklenti çerçevesinde, hatta beklentinin üzerinde bir enflasyon verisi gelirse piyasalarda ciddi anlamda bir çalkantı oluşacaktır. Benim enflasyondan beklentim bir miktar düşeceği ama bu düşüşün çok böyle sert olmayacağını düşünüyorum. Yani 8'in altına düşmeyecektir. Bu yönüyle de piyasalarda gerilim devam edecek. İlerleyen aylarda ise hem enerji fiyatlarındaki yükseliş hem de tedarik zincirindeki bozulma, yine Ukrayna-Rusya çatışması ile gıda fiyatlarının düşmemesi de enflasyonu daha da uzun aylar gündemde tutacak. Bu durumda da Fed'in faizleri 2023 yılının ikinci çeyreğine kadar arttırma, 4.5-5 seviyesine kadar yükseltme olasılığı masada bulunuyor. Fed faiz tahmin aracında 75 baz faiz beklentisi %81 oranında bulunuyor. 50 baz faiz beklentisi ise %18.9 seviyesinde bulunuyor. Şimdi bir sonraki toplantıya baktığımızda, yani Aralık 2022 toplantısında ise burada arkadaşlar görüldüğü gibi 4.25-4.50 arasında faiz beklentisi %63 seviyesinde. Sonraki toplantıya, yani 2023 yılının ilk toplantısında ise burada da faizlerin 4.50-4.75 aralığına geleceği yönündeki tahmin %55.2, 4.25-4.50 bandı ise %23.3 olarak görülüyor. İlerleyen dönemdeki faiz artırım süreçlerine de baktığımızda Fed'in faizleri 4.5-5 aralığına kadar taşıyacağı görülüyor arkadaşlar. Bu ölçekte Fed 2023 yılının ilk çeyreği de dahil olmak üzere faiz artırımına devam edecek. Bu olgu da bize şunu gösteriyor. Piyasaların toparlanması 2023 yılının ortalarına kadar devam edebilir ama bundan önce Fed'in artık faiz arttırmayacağı yönünde, özellikle enflasyon tarafındaki kırılmanın gerçekleşmesi yönündeki izlenimler ve veriler geldiğinde de piyasalarda hızlı bir toparlanma olacaktır ve piyasalar tekrar bahara kavuşacaktır. İşte bu bahar 2023 yılı baharında olur mu? Bu da arkadaşlar şu an itibariyle şu anki veriler ışığında oldukça güç gözüküyor.
İçeriye baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan yeniden faiz söylemlerine başladı ve her geçen gün, her geçen ay faiz inmeye devam edecek dedi. Geçen yıl Aralık ayında da arkadaşlar bu söylemler artmıştı ve kurda sert hareketler görmüştük. Yine Bakan Nebati'nin de asgari ücret enflasyonun üzerinde olacak diyor. Bu yönüyle de bu elbette enflasyonu önümüzdeki süreçte tetikleyecek. Bu da işte dolar kuru üzerinde etkisini arttıracak ki bu söylemler elbette seçim açısından önemli söylemler. Yani önümüzdeki dönemde seçim var ve bu seçime yönelik kurda sert yukarı hareketler yanında sert düşüşler de arkadaşlar görebiliriz. Burada çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi dolar endeksi tarafına baktığımızda dolar endeksi bu trend dahilinde yükselişini sürdürüyor. Dolar endeksinde 110'un altına düşmedikçe ve özellikle de arkadaşlar bu yükselen trend aşağı doğru kırılmadıkça, ki burada 108 seviyesi aşağı doğru kırılmadıkça piyasaların nefes alması oldukça güç. Diğer nokta ise ABD 10 yıllık tahvil faizleri burada kanalın üst bandına geldi. Buradan bir dönüş oldu ancak arkadaşlar yeniden bir toparlanma eğilimi var. Tam da geldi buradaki bölgeye arkadaşlar yaklaştı. Buraya gelmeden tekrar geri döndü. Günlük grafik bu. Günlük grafikte 21 günlük hareketli ortalamaya geldi, geri döndü. Bu yönüyle tahvil faizleri tarafındaki yükselişin devam etmesi enflasyonun öyle Amerika'da kısa sürede düşmeyeceğini bize gösteriyor. Çünkü baktığımızda tahvil faizleri %3,88, buna 4 diyelim, enflasyon %8 seviyesinde ki 8'in de üzerinde yarı yarıya bir fark bulunuyor. Yani eksi 4 reel faiz söz konusu şu an itibariyle Amerika'da. Diğer nokta ise petrol fiyatlarına baktığımızda petrol fiyatlarında Amerikan Başkanı Biden'ın OPEC'ten büyük bir talebi vardı. Petrol arzını kısmayın şeklinde, ama burada OPEC petrol arzını kıstı ve petrol fiyatları tekrar arkadaşlar yükseldi. Özellikle burada 97 kritik bölgesi vardı. Tekrar 97 kritik bölgesinin üstüne çıktı. Aslında petrol fiyatları ciddi anlamda aşağı düşüyordu arkadaşlar ki burada 65'li seviyelere kadar gerileyebilirdi. Daha önceki bölge olan destek bölgesine kadar gerileme yönüne gitmişti. Burada petrol fiyatlarının gerilemesinde petrole olan talebin düşmesi ki bu talep düşüşünde en önemli etken dünya ekonomisinin resesyona girmesi ve bu resesyonun derinliğinin daha da artması yönündeydi ama burada OPEC'in arzı kısması ile petrol fiyatları tekrar yükseldi. Bu durum enflasyonu önümüzdeki süreçte beslemeye devam edecek ve özellikle Avrupa açısından büyük bir sıkıntı. Çünkü gazı alamayacak Rusya'dan, dışarıdan gazı pahalı alacak veya bulamayacak. Diğer nokta ise petrolle bu işi, yani enerjiyi petrolle bunu telafi etmeye kalktığında petrol fiyatları da yükseliyor. Yani bu yönüyle Avrupa bu petrol fiyatlarının yükselmesine önemli bir darbe yiyecek ki burada OPEC ülkeleri en büyük darbeyi Avrupa'ya vurmuş oldu. Dolar TL'ye baktığımızda dolarda istikrarlı yükseliş devam ediyor. Çeşitli dönemlerde düşüşler olsa da Buradaki turuncu çizgi 50 günlük hareketli ortalama, 50 günlük hareketli ortalamaya geliyor. Tekrar yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Cuma günü çok önemli bir hareket oldu. Dolar 19.30'lu seviyelere yükseldi ve bu seviyede de öyle kısa süre durmadı arkadaşlar. Bu durumda bize şunu gösteriyor: dolarda bu hafta ya da önümüzdeki hafta sert hareketler bizi bekliyor. Ki burada özellikle kritik nokta arkadaşlar 19 seviyesinin yukarı doğru aşılması. 19 seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra hareket yönü 24'lü seviyelere olacaktır. İşte bu kurada ne olacaksa bu 24'lü seviyelerde olacaktır ki geçen yıla da baktığımızda buna paralel bir durum yaşanmıştı. Burada arkadaşlar kurda 24'lü seviyelerde yeni bir müdahale gelebilir ve bu müdahaleyle kur eğer ciddi anlamda bir müdahale gelirse kurda arkadaşlar tekrar tekrar 17.30'lu seviyelere kadar, buradaki kanalın dip seviyesine kadar bir gerileme yaşanabilir. Ons altında şu düşen trend altında hareket devam ederken tekrardan 1600'den gelen tepki alımlarıyla bu trende geldi ama bu trend yukarı doğru aşılamadı. Burada ilk dikkat edeceğimiz nokta 1600 dolarlı seviyeler. Eğer bu seviyede aşağı doğru kırılırsa aşağıda 1500 ila 1450 bölgesine doğru arkadaşlar satışlar gelebilir. Ama bu satışlar uzun sürmez, kısa süreli olacaktır. Ve buradaki trend yukarı doğru aşıldıktan sonra özellikle 1700 dolar seviyesi yukarı doğru aşılıp burada haftalık kapanış geldikten sonra ons altında yukarı yönlü trend yeniden başlayacaktır. Gram altında ise 980-950 bölgesi önemli bir destek bölgesi ve bu bölgeye geri çekilme yaşandıkça buralardan arkadaşlar alınabilir. Çünkü burada önümüzdeki dönemde kur tarafındaki artış potansiyeli de var ve ons altında gerçekten dip bölgelere çok çok yakın. Yani burada gram altın tarafında öyle sert düşüşler görmeyeceğiz. Diğer nokta ise burada 1040 bölgesi var. 1040 bölgesinin aşılmasıyla yukarıda 1160-1200 bölgesi gündeme gelecektir. Özellikle dolar TL kurundaki sert artışlar ile beraber. Gümüş tarafına baktığımızda ons gümüşte ise 19.68 desteğini takip edeceğiz. Bu destek kırılımı gelirse yeniden 17.62'li bölgelere sarkma olabilir ve bu bölge aralığında yani 19'un altında arkadaşlar alımlar rahatlıkla yapılabilir gümüş tarafında. Gümüşte ise yukarıda özellikle 22.49 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla gümüşte hareket yönü daha da ivme kazanacak. Gram gümüşte ise bu düşen trend kırılımı gerçekleşti ve gümüş gerçekten de iyi direniyor. Burada da 12.70 bölgesi var. Önceki zirve bölgesi. Burası aşıldıktan sonra gümüşte de 14-15'li seviyelere doğru ataklar görebiliriz. Aşağıda destek olarak 11.69 ilk destek bölgemiz. Diğer önemli destek bölgesi ise 10.80 bölgesi.
Bitcoin'de de burada sıkışmanın artık son noktalara geldiğini görüyoruz. Burada özellikle yukarıda 20.400-20.500 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla 22.600'lü seviyelere doğru bir atak görebiliriz. Ama genel olarak piyasa algısı açısından baktığımızda bu seviyelerde yeniden satışlar derinleşebilir ki burada 20.500 aşılırsa. Aşağıda ise 18.500 bölgesi var. Buranın altındaki günlük kapanışlar oldukça tehlikeli. Bu seviyenin altındaki günlük kapanışlar ile beraber yeniden 17.000 ve 17.000 bölgesinin altı gündeme gelecektir arkadaşlar. Önümüzdeki süreç açısından baktığımızda özellikle Bitcoin'de hacmin arttığını görüyoruz. Ama bu hacim artışı karşısında Bitcoin'de fiyatların yükselmediğini gözlemliyoruz. Yani burada satışlar karşılanamazsa Bitcoin'de yeni bir arkadaşlar sert düşüş gözlemleyebiliriz. Bu yönüyle 18.500 seviyesi çok çok dikkat edeceğimiz bölge. Stratejik anlamda kripto paralarda arkadaşlar artık alım açısından uygun konumlara geldiğimizi düşünüyorum. Elbette burada hemen almıyoruz. Kademeli anlamda alımlar yapıyoruz. Kripto paralara ayırmış olduğum portföyün %30'unu bu şekilde kullandım ve Bitcoin her bin düştükçe arkadaşlar ekleme yapacağım. 5 parça şeklinde bir parçayı kullandım. Diğer parçaları da dediğim gibi Bitcoin her bin düştükçe ekleme yapacağım. Ve Borsa İstanbul 14 Temmuz itibariyle başladığı yükseliş hareketinde %56 yükselerek 3700 seviyesine geldi. Burada bir düzeltme gördü. 3000 seviyesine kadar yüzde yaklaşık 20'lik bir düzeltme ile 50 günlük hareketli ortalamadan döndü. Buradaki turuncu çizgiden döndü. Yine arkadaşlar burada 3560'lı seviyelerin üzerinde haftalık kapanış yapması önemli. Önümüzdeki hafta 3713 seviyesi önceki zirveyi takip edeceğiz. Bu zirve aşıldıktan sonra 3896 ve 4000 seviyeleri önümüzdeki hedefler olacaktır. Borsa İstanbul'da seçim sürecinden dolayı arkadaşlar yükseliş hareketi devam edecek. Sadece bu da değil, elbette artık burada yatırımcı açısından TL bazlı varlıklarda yatırım yapılabilecek ender varlıklardan biri olarak kaldı Borsa İstanbul ve şirketler de bu yönüyle enflasyona karşı iyi direniyor. Bu da Borsa İstanbul'u cazip hale getirmiş durumda. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.